Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Emek Elektrik Endüstri'den yapılan bir kamu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada yeni iş ilişkilerinin olduğunu duyurdular. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman Emek Elektrik Endüstri AŞ ile ticari sır niteliğinde değerlendirildiğinde adı belirtilmeyen bir müşteri arasında aynı gün iki sözleşme halinde toplam Türk lirası karşı 16 milyon 400 bin TL artı KDV tutarında mal üretimi ve teslim işi siparişi imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2021 yılı içinde gerçekleştirilecektir. Hatta yeni iş ilişkisiyle ilgili açıklamalar var kendi kamu aydınlatma platformuna verdikleri. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi şirketin cirosu ve karlılığı olumlu etkilenecektir şeklinde kendi yaptıkları bir açıklama var ki doğrudur. Cirosu ve karlılığı illaki etkilenecektir bu iş ilişkisinde. Emek Elektrik için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Zaten kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak da inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.